Sağlıklı yaşam içerikleri üretmeye nasıl başladınız?
Sana da merhaba Sertancığım. <laughs>
<laughs> Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İzleyiciler böyle hemen soruları, cevapları sevdiği için hemen böyle başlamayı seçiyorum ama iyi hatırlattınız. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
O zaman tekrar soruyorum. Merhabayı aldıktan sonra. Sağlıklı yaşam içerikleri üretmeye nasıl başladınız? Bu ilgi nasıl gelişti?
İlgi hep var olan bir şeydi. Zamanla ilerledi, geliştiği doğrudur ama, e, tam bir tarih vermek gerekirse bundan bir buçuk yıl kadar önce ilk yayınımı eski Boğaziçi'li olan ve benim de hocam olan Gül Kaynak'la yaptığım bir sağlık yayınımla başladı. Bunun ardından, e, ben de bundan çok beslendim. Anladığım kadarıyla izlemek ve bir şeyler öğrenmenin kolay olduğu bir yol olduğunu fark ettim ve buna devam etmek istedim. Sonrasında şu an aktif olarak yaptığım, alanında uzman konukları ağırladığım, kendi sosyal medya üzerinde, e, canlı yayın açarak yaptığım bir yayın kanalım var. Diyebilirim herhalde buna, değil mi? Bu yayın kanalı olur mu?
Tabii ki.
<laughs> Sizinki kadar profesyonel değil ama.
<laughs> Tabii ki buyurun. Buradan da izle.
<laughs> E, bu şekilde keyifli sohbetler ediyoruz, eğleniyoruz, öğreniyoruz.
Hı hı.
Bana da izleyene de keyifli oluyor.
Peki neden sağlıklı yaşam alanını seçtiniz?
Hayata tutunabilmek için bir şeylerin sağlıklı olması şart değil mi? İyiden beslenmek lazım. Ne yersek onu ikram ederiz. Ben ne merak ediyorsam onu öğrenmeye çalışıyorum. Ee, benim öğrendiklerim beni tatmin ediyor. Bunu paylaşmakta da yarar var bence. <laughs>
Bence de. Teşekkür ederiz. Sağlıklı yaşam alanında en çok hangi konulara yoğunlaşıyorsunuz?
Bir şey seçmem burada çok sağlıklı olmayacaktır. Çünkü sağlık dediğiniz şeyde bence bir bütünü aramak lazım. Bunun içine cilt de gelir, girer, saç da girer, mental de girer, fiziksel de girer, biyolojik de girer, ilişkiler de girer, girer. Yeri geliyor bir pedagog oluyor, yeri geliyor bir psikiyatr konuğum oluyor. Ee, bazen bir onkolog oluyor, bazen, e, ilişkileri konuşuyoruz. O yüzden neyi daha sağlıklı, neyi daha iyi yapmak istiyorsak bence bu alanda kullanabiliriz gibi.
Kesinlikle. Peki canlı yayın konuklarını nasıl seçiyorsunuz? Belli bir kriter var mı sizin için önemli?
Vallahi insan kaynakları gibi çalışıyorum. Gerçekten üniversiteden sonra insan kaynaklarına staj yapmıştım. Aynı onlar gibi çalışıyorum. Önce bir konu belirliyorum. Konuma potansiyel konukları düşünüyorum. Kim bana karşılık verebilir diye. Sonrasında bu konuklarla ilgili bir araştırmaya giriyorum. Bazen çok hızlı bulunabiliyor istediğim şey. Bazen birazcık vakit alabiliyor benim için. Karşılıklı olarak anlaştım, konuştuğum, genellikle önceden takip ettiğim, bir şeyler öğrendiğim, aktif olarak takipçisi olduğum, e, uzmanlara daha çok gitmeye çalışıyorum. Konuşup bir günde, bir saatte mutabık oluyoruz. Sonrasında işin tatlı kısmı başlıyor.
Hazırlanıp süslenip yayınımızı açıyoruz ve sohbet ediyoruz.
İzleyicilerinize sağlıklı yaşamla ilgili en sık önerdiğiniz alışkanlık tavsiyeler nelerdir?
Günlük rutinlerimden çok fazla tavsiye veriyorum. Bunun içinde sadece yayınlara dair şeyler değil, mutfakta yaptığım bir şey de olabiliyor, bir saç maskesi de olabiliyor, gittiğim bir yer de olabiliyor, yediğim bir şey de olabiliyor, içtiğim bir şey de olabiliyor. Yani takipte kalın, öğrenin. <laughs> Gelmeyin bana böyle sorularla. <laughs>
Peki bütün ekip sizi birazdan hemen takip edeceğiz.
Tamam, vallahi bak hepinizi bekliyorum. Seni de. <laughs>
Sağlıklı yaşam trendleri sürekli değişiyor. Bu alandaki yeni trendleri nasıl takip ediyorsunuz? Sizin izlediğiniz kim var?
Hmm.
Siz varsınız derseniz mesela güzel bir jest olur dermiş.
Evet, siz varsınız. Siz varsınız. Ee, onun dışında gerçekten güncel olan her şeyi takip etmek lazım. Benim televizyon sevdamı herkes bilir. <laughs> Biraz önce de paylaşmıştık. Doktorları, hocalarımızı, bülteni, her şeyi yakından takip etmeye çalışıyorum. Takip ettiğim köşe yazarlarından tutun, işte hocalarımızdan tutun, bunlarla ilgili. Ve e, kendi arkadaş çevremden de çok besleniyorum. Onlardan duyduğum, öğrendiğim şeylerden. Bir diğeri de annem, akıl hocam. <laughs> Bunun gibi şeyleri tamamı beni besleyen, herkes bir şeyleri nereden öğreniyorsa işin özü, ben de oradan öğreniyorum.
Hı hı. Sizce ana akım medyada böyle bir eksiklik var mı sağlıklı yaşamla ilgili?
Ben eksiğim orada. Beni alın, sorununuz çözülsün. <laughs> Buradan bir çağrı. Ben eksiğim gerçekten. Bence tatlı dilli, güler yüzlü, her alanda sağlık konuşmayı seven bir kız isteyen varsa beni arayabilir. <laughs>
Bence de arayabilir. Benden referansınız okeydir bu konuda.
Ay, çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Beyefendiden de okey mi? Çok ciddi bakıyor bana orada.
Bütün gözler üstünüzde şu an. Bu yolda sizi en çok motive eden şey nedir?
İlham olmak. Paylaştığım bir yayından sonra aldığım bir teşekkür mesajı. Ben yaptım Gizem, bana faydası oldu diye bir şey görmek yani hakikaten çok güzel. Çok keyifli.
Peki sağlıklı yaşam içeriklerini üretirken en büyük zorluklarla nasıl başa çıkıyorsunuz?
Tatlı dil, güler yüz her kapıyı açıyor.
Ne gibi zorluk oluyor? Tatlı dil devreye giriyor.
Ee, bazen ikna etmek gerekebiliyor. Çünkü e, herkes çok yoğun. Herkes kamera karşısına çıkmaktan hoşlanmıyor. Bazen bazı insanlar çok şey biliyor ama bilgisini kendine saklamayı tercih ediyor. Bu da bir seçim. İşte orada biraz ikna etmek, tatlı bir ısrar. Hani tamam olsun ama sizin istediğiniz gibi olsun, sizin istediğiniz zamanda gibi böyle e, nezaketi elden bırakmadan tatlı tatlı işte hallediyoruz ya bir şekilde, karıştırma. <laughs>
Yayınlarda zorluk çıkıyor mu röportajlarda böyle beklenme? Çünkü canlı yayın çoğu değil mi?
Ay bir şekilde bir şey olmuştu bak, çok komikti. Yayın esnasında konuğumun şarjı bitti. Ve hani ben yayından önce genelde iletişime geçerim. Yardımcı olabileceğim, destek olabileceğim bir şey var mı diye sorarım. Afişleri paylaşırım, soruları iletirim. Telefonu eğer telefonda bağlanacaksa ya da bilgisayarda bağlanacaksa teknik olarak dilimin döndüğü kadarıyla ne yapması gerektiği konuda destek olmaya çalışırım. Gene günlerden bir gün yayın öncesi bunları konuştuk biz. <laughs> Sonrasında yayını açtık. Çok da güzel sohbet ediyoruz. Ortalama bir saat kadar e, sürüyor yayınlarım. kırk beş dakika ile bir saat arası. Ancak bazen işte sohbet güzel oluyor. Benim de çenem düşüyor, anladınız. Böyle konuşmayı seviyorum biraz. Öyle konumuz uzayabiliyor. Böyle biraz bir saatimizi aşmıştı. Ve bir soru sordum. Hocamız şöyle dedi. Gizem dur geliyorum. Dedim ne oldu, nereye? <laughs> Benim şarjım bitiyor, sen iki dakika bekle. Ben de hani biraz şaşırdım ilk başta. Allah Allah ya, yani o cümleden sonra sorduğum soruyu da unuttum. Başladım kendi kendime konuşmam. Tamam dedim hocam siz telefonu kenara koyun. Ama dedim öyle saçma sapan bir yere görmesin en azından. Hani bir yerde dursun bu telefon. Siz de beni dinleyin izleyiciler. <laughs> Hocamız geliyor. Beyefendi gitti. Şarjlara tukur tukur tukur. <laughs> Her yerde şarj arandı. Birkaç dakika sonra geri dönüldü. Prize takıldı, şarja takıldı. Sohbetimize devam ettik ama bu hani benim için komikti.
Ama kurtardınız bir şekilde.
Yani güzeldi. Bazen böyle işte bunların hepsi insana bir şey öğretiyor. Hazır cevap olabilmeyi, işte anın dikkati çok toplamak gerektiğini mesela orada ben fark ettim. Bazen e, konuğum konuşurken evet dinliyorum ama kafam bir sonraki soruda oluyor, alttan gelen yorumda oluyor, o an gelen canlı yayında bir soruda oluyor ve böyle biraz dağınık olabiliyorum. Anladım ki ağızdan çıkan şey hep dikkat etmek lazımmış bak. Benden sana tavsiye, ne dediğime dikkat et.
Peki gelecekte sağlıklı yaşam alanında izleyicilere sunmak istediğiniz yeni projeler veya konular var mı?
Konularım var ama konularımı öğrenmek isteyen ne yapacak? Takip edecek, izleyecek. GizemAkçal adıyla direkt beni kolaylıkla bulabilirsiniz. Bunun üzerinden yayınlarımı zaten yapıyorum bu sayfa üzerinden.
Şimdi birazcık kişisel sorulara geçmek istiyorum.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
<laughs> Dur bakayım.
Evli misiniz diye başlıyorum.
Değilim.
<laughs>
<laughs> Değilim.
Peki hayatınızda en çok gurur duyduğunuz an nedir?
Anneme baktığım her an benim için gurur kaynağıdır. Vallahi buradan bak şimdi duyunca gözleri dolar. Annemin kızı olmak benim için gurur kaynağı. Annem bizi tek başına büyüttü. Babamı çok küçük yaşta kaybettik.
Allah rahmet eylesin.
Amin. Hepimizin ölmüşlerine. O yüzden bence o. Ay dur iki dakika bekleyin.
Aa.
<laughs> Baba tarafım komple doktor. Babaannem şöyle bir yemin etmiş, ben doğuruyorsam doktor olacak. <laughs> Yani bütün çocuklarını bir şekilde doktor yapmış ki babam e, elektronik alanında uzmanlığını istemiş. Makine mühendisi olacakmış. Başlamış, okumuş da bir süre. Sonra babaannemi kıramamış, işte analarımız baş tacı.
Sağ ol.
Tekrardan tıbbiyeye dönüyor. K B B alanında kulak burun boğaz doktoruydu. Dediğim gibi sağlıkçılara hep yakındım, severdim. Doktor olamadık ama <laughs> o kadar çalışkan değildim.
Devam et. O- Olsun, doktorlara yardımcı oluyorsunuz.
Evet, doktor kızı oldum.
Onların
Doktorlarla röportaj yapıyorum. <laughs>
bilgilerini paylaşmak da çok değerli. Günümüzde en büyük toplumsal sorun olarak neyi görüyorsunuz?
Bu bence yani bizim kanayan yaramız, bizim toplumumuzda değil sadece dünya genelinde çok ciddi sıkıntılar var yani. Ama Türkiye'ye baz alırsak kız çocukları.
Biz neden kız çocuklarımızı koruyamıyoruz? Daha bugün buraya gelirken yani ben bir kız çocuğunun, Şirin'di galiba, işte yanlış söylemek istemiyorum. Sokaktaki biri tarafından boğularak öldürüldüğünü duydum mesela. Yani iki gün sonra cesedini bulmuşlar kızın. Bu hepimizin ayıbı ve bence Türkiye'nin en büyük kanayan yarası.
Şimdi çok sağlıkçıyla yayın yaptığınız için soruyorum. Sizce bunun kaynağında ne var?
Yani KadınaŞiddet dediğim zaman şöyle karşılıklar aldığımı duydum. Aslında bizim problemimiz KadınaŞiddet değil, bizim problemimiz şiddet gibi. Evet, çok doğru. Nedenine gelince de inanın yani Allah kimsenin başına vermesin ama ben buna bir karşılık veremem. Hani bir insan şu yüzden birine şiddet gösteriyor diyemem. Hani sinir krizi mi, problem mi, MentalSağlık mı, nedir yani? Bu konuyla ilgili ben bir şey söyleyemem çünkü aklım alamadığı bir durum yani. Neden bir insan, evet sinirlendiğimizde sesimizi yükseltebiliriz ama alçaltmayı da bilmeliyiz. Bir şeyler söyleyebiliriz. Bazen insanın ağzına benim de oluyor yani kalp kırdığımız oluyor, gerildiğim oluyor, ani patlamalarım benim de oluyor. <laughs> Yani olmuyor desem yalan olur. Birine zarar vermeye geldiğinde bambaşka bir seviye. Bu bir çocuğa, yani sana karşı hiçbir savunma gücü olmayan birine ya da bir hayvana geldiğinde iş çok daha başka yerlere gidiyor. İşte burada bence MentalSağlık herhalde. Hocalarımız bilir yani. Ben de çok alanımda olmayan, haddimi aşarak bir yorum yapmak istemiyorum. Ama en fazla buna ben böyle bir yorum yapabilirim. Ve işin bana kalan kısmı sadece bu tarz şeyler duyduğumda üzülmek oluyor.
Şimdi toplumda devamlı işte bu sorunu aşmak için açılan programlar kadınlar üzerine.
Hı hı.
Aslında burada kadınlarda ben bir sorun göremiyorum yaşanan olaylarda. Şöyle bir durum var. Bütün işte kadınları koruma eğitimi, hadi kadınlar katılın. İşte kadınlar nasıl davranmalı ama hiç erkeklere özel programlar yok. Bir kadına nasıl davranmalı? Ev içinde bir erkeğin rolleri neler olmalı? Bir çocuğa nasıl davranmalı? Sizce kadını zayıf gösteriyor mu bu toplumda?
Şimdi sorunun başına gelecek olursak hep neden erkek, yani ben kadınları daha az suçlu buluyorum, erkekler daha bu duruma yatkın gibi bir şeyle başladınız değil mi? Bence bir problem varsa, ortada bir sıkıntı varsa, bir tartışma varsa bir kadınla bir erkek arasında en fazla biri birinden biraz daha fazla suçludur. Şimdi birinin birine zarar verdiği bir durumu tartışmıyorum şu an burada ama eğer bir anlaşmazlık varsa, bir tartışma varsa her iki tarafın da hatalı olduğunu bir kere kabul ederek başlaması lazım işin anlamaya. Ve buradan sonra sadece biri birinden daha az haklı hale geliyor. Çoğu zaman haklı olan taraf kendini savunma şekliyle, kendini ifade etme şekliyle de bazen haksız duruma düşebiliyor. Ee, sorunun cevabına çok sapmamaya çalışacağım ama dediğim gibi hani bu sadece hani erkeklerin suçu diye bir durum da yok.
İnsanlıkla ilgili olan bir durum bu. Bazen bazı şeylere de e, yangına körükle gitmemek lazım diye bir laf vardır yani. Yönetmek, öfke, yani şiddet aslında bir cahillik göstergesi. Çünkü insan sinirleniyor, öfkesini kontrol edemiyor. Öfkesini kontrol edemediği alanda, işte kendini kontrol edemediği alanda cahilliğiyle birlikte farklı şeylere giriyor. Kendini tutamamasının göstergesi bu bana kalırsa. Kendini tutamayan bir insan karşısında ne yapılabilir bilmiyorum. O seviyeye gelmemeyi tercih ediyorum.
Allah korusun.
Amin. Sadece biz değil, bütün insanları. Bilmiyorum ama.
Kesinlikle. Sosyal medya hayatımızı bu anlamda olumsuz etkilemiş olabilir mi?
Bence sosyal medyanın çok hizmet ettiği şey kadar etmedikleri de var. Platformlar değişiklik gösteriyor bence. <laughs> Bazı platformlarda çok bambaşka şeyler görebiliyorsunuz. Sosyal açıdan, çocuklar açıdan tehlike yaratabilecek türden. Bununla ilgili evet kontrol edebilmek adına çalışmalar yapılıyor. Bazısı yerinde oluyor, bazısı gereksiz oluyor, bazısı çok fazla bir tepki oluyor. Bilmiyorum. İşin uzmanına bırakmak lazım bu konuda. Ama ben hizmet ettiği şeyler olduğu kadar yanlış yönlendirildiği noktalarda biliyorum yani.
Aslında biraz toplumla ilgili galiba.
Bilinçli olmakla ilgili bu. Bir bilgi vardır. Yani bakın en basitinden size kendi başıma gelen bir şeyi anlatayım bu konuyla alakalı. Yaz aylarıydı. Takip edenler bilir. Ara ara yaptığım kürler vardır. Ayın belli dönemlerinde. Bazen mesela her sabah kalkarım zeytinyağı içerim bir kaşık. Bunu on iki ay her gün yapmıyorum. Ama dedim bir kür olarak kürlerimden biri mesela budur. Bunu bir on beş gün devam ederim. Bazen maydanozun suyunu içerim bir on beş gün. iki ayda bir gibi. Böyle detoks şeyleri vardır. Bunlardan bir tanesi en son sarımsak yutmayı ben ekledim. Bana çok iyi geldi. Ama bu demek değil ki sana, ona ya da bir başkasına iyi gelecek. Ben sandım ki herkese iyi gelir mesela. Kürümden bir buçuk ay sonra yaptığım bir yayın esnasında İngiltere'den bir hocamız bağlandı. Bir epigenetikçiydi, çok kıymetli bir hocamızdı. Öğrendim ki sülfür hassasiyeti diye bir şey varmış. Sülfür hassasiyeti diye bir şey varmış. Bende yok ama üç kişiden ikisinde var. Bir başkası bu kürü denediğinde e, beyin sisi adı verilen bir karmaşaya yol açıyor. Bu sadece sarımsaklı değil, mesela soğan, sarımsak, brokoli, karnabahar, bu türler, bu giller böyle bir hassasiyete, böyle bir sağlık sorununa sebebiyet veriyormuş. Şimdi ben bana iyi geldi, paylaştım. Bu kime iyi gelir? Sülfür hassasiyeti olmayan bir başka kişiye iyi gelir. Ama sülfür hassasiyeti olan birine denk geldiğinde bana diyecek ki ya Gizem sen de bunu yaptın, sen de anlattın, ha cildim güzel oldu falan filan ama ben de öyle olmadı kızım bu. İşte bu zamanda da şunu anlıyorum. Sosyal medya bilgiyi çok yayıyor.
Ama alabilene, şimdi önünüze gelen şeyi filtrelemeniz lazım. Kendinizi iyi tanımanız lazım. Fiziksel özelliklerinizi, biyolojik yapınızı, hassasiyetlerinizi, intoleranslarınızı, ne varsa artısı eksisi iyi biliyor olmanız ve gelen bilgiyi önce kendi akıl süzgeçinizden geçirip öyle kabul etmeniz lazım.
Son zamanlarda ilginizi çeken yeni bir hobi ya da alışkanlık edindiniz mi?
Yeni bir alışkanlık edinmedim ama yeni bir hobi edindim. <laughs> Bu arada benim alışkanlıklarım çabuk değişir, çabuk gelişir. Belki bu yayın, bu montaj bitene kadar yeni bir alışkanlık edinebilirim. O yüzden bir şey söylemeyeyim kesin. Ama yeni bir hobi edindim. Dalmak. Çocukluğumdan beri yapmak istediğim bir şeydi. Geçen hafta Mısır'daydım ve orada Kızıldeniz'de çok tatlı bir hocamızla birlikte denize daldım. Denizin dibine daldım. Dalış yaptım yani, bunu da <laughs> anlatamadım. <laughs> Dalış yaptım. Çok keyifliydi. Ve ondan sonra şuna karar verdim. Bunun eğitimini tamamlayıp bu konuda lisansımı alacağım. Ve benim hayalimdir köpek balıklarıyla dalmak. <laughs> Annemin en büyük korkusu. <laughs> Gittim dalamadım çünkü lisansım yoktu. Kafes dalışları da artık kaldırılıyor yavaş yavaş. Biliyorsunuz hatta birçok yerde kaldırıldı çünkü çok tehlikeli bir durum. O e, kafesi çok derin bir yere atıyorlar. İşte köpek balıklarının gelmesi için çok agresif işte kanlar, balıklar falan bir şeyler salgılanıyor. Zarar görülebiliyor. Dalan kişilere zarar verebiliyor. O yüzden güvenli sularda lisanslı ve eğitimli kişilerin ancak kendi hür iradesiyle ilerleyip, derinleşip, kara, kıyıdan uzaklaşıp görebileceği, görebileceği bir e, yönetim şekline getirmişler bunu. Ben sadece on metreye kadar ilerleyebildim. on metreden sonrası beni aştı. Çok da kolay bir şey değilmiş bu arada. İnsanın alışık olmadığı, kendini anlatıp konuşamadığı, nefes alamadığı bir ortamda adapte olmak vallahi çok zordu. Yani totalde böyle yarım saat civarı bir süreydi bu. İlk on beş dakikası adapte olup can havliyle <laughs> geçti. Zordu yani ama dolayısıyla çok da farkına varamadım bazı şeylerin. Bir sonrakinde yaptığımda eminim ki çok daha farkında, çok daha gördüklerimin bilincinde ve keyfine, keyfine vararak ilerleyeceğimi düşünüyorum. Allah nasip ederse inşallah devamını getirip bu hobimi bir alışkanlığa çeviririm bakarsın. Atarım fotoğraflarımı <laughs> su altından.
Bence de. <laughs> Bekleriz.
<laughs>
<laughs> Peki hayatın anlamını nasıl tanımlarsınız?
Sağlık dedik, nerelere geldik? Sevmek, sevilmek herhalde ya. Sevgisiz yaşayamazdım. Sevgi görmeden ve sevmeden yaşayamam.
Burcunuz ne?
Teraziye yayım ben. Bak ilişkileri ben yönetiyorum arkadaşlar.
Öyle mi?
Para bende, ilişkilerin yönetimi bende.
Ben de yaya teraziyim.
<laughs> Gerçekten mi? Şaka, kandırdın.
Evet. Yemin ediyorum.
Vallahi de.
Gösteririm sonra. <laughs> Evet evet.
Gerçekten. Hangi ay?
Aralık doğumluyum. Yükselenim terazi.
Vay canına. Çarpan etkisine bakın. Bak.
Siz de tam tersi galiba değil mi?
Evet, ben teraziye yayım. Ay burcum da ikizler. Var mı anlayanınız?
Ya astrologlarla o kadar çok yayınımız var ki artık hepimiz bir harita yorumlayabilir hale geldik. <laughs>
Harita yorumlayamam da azıcık yorum yapabilirim burçlar hakkında. <laughs>
Peki son dönemde izlediğiniz ve sizi en çok etkileyen belgesel ya da film hangisiydi?
En son dün bir film seyrettim. Pardon, dün değil bir gün önce. Cevher yeni çıkmıştı. Demi Moore'un bir filmiydi. Yeni vizyona girdi. Yani daha doğrusu dijital platformda yeni başladı. Son izlediğim film oydu. Bu tarz şeyleri yorum yapmakta biraz çekinirim açıkçası. Çünkü ben bir film yönetmeni değilim. Eleştirmeni hiç değilim. <laughs> Sadece bir izleyici gözünden basit bir yorum yapabilirim. Çok güzel başlayan, çok başarılı bir kadının var olduğu bir film. Bence kadınların üzerindeki genel baskıyı güzel ifade etmiş. Sonrasında <laughs> e, birazcık ileri mi sarsak, <laughs> şu kanları biraz geçsek mi falan <laughs> diye ilerlediğim bir film oldu. Sevdim. İlk çeyreğini çok sevdim. Yarıya kadar keyifle seyrettim. Son çeyreğini biraz ileri sardım. Ne oluyor ya falan oldu böyle. Ne bu, kim geldi? Bu, bu nereden çıktı falan oldu bazı yerlerinde. <laughs> Evet.
Neydi filmin ismi?
Seyrettiniz mi?
Yok, tekrar o.
Cevher. Yani Cevher'le Türkçe'ye çevrildi.
Peki. Peki bu modern dünyada mutluluğun sırrı nedir sizce?
Aile kurmak arkadaşlar. Herkes aile kursun. <laughs> Herkes aile kursun, kendine de bir tane köpek alsın. Bahçesinde bir şeyler eksin. Sevdiklerine bahçesinde bir şeyler ektirsin. Onlar bir gün göçüp gider ama Allah nasip eder o bahçe sulanıp iyi bakılırsa onlara hiçbir şey olmaz. Herkes efendi gibi ailesini kursun.
Vallahi
Çoluğunu çocuğunu yapsın.
şu
Bir evcil hayvana sahiplensin, baksın. Bir şeyler yetiştirsin. Avokado yetiştirsin. Zeytin yetiştirsin. Biz öyle yapıyoruz.
şu enflasyonist ortamda tabii böyle bahçeli evler, aile kurmaklar biraz daha gerilere düştü sanki.
Canım senin bahçesine de bir şey ekilir. Domates ekiversin senin bahçesine.
Yönetim
Saksıya maydanoz eksin. Hem bereket hem salatasına koyar. Ne olacak yani?
Gizem Hanım, gerçekten çok memnun olduk.
Ben de öyle.
Yayınlarınızı bundan sonra izleyeceğiz. Ekrana çok yakışıyorsunuz, buradan söyleyelim.
Takip ediyorum. Ay gerçekten mi? Teşekkür ederim. <laughs>
Mutlaka sizi ekranlara daha fazla görmek isteriz.
İnşallah. Allah nasip ederse olur. Bir insanın kısmetinde ne varsa o. Neden olmasın?
Oldu diyelim.
Yedi yedi yedi.
<laughs> Görüşmek
<laughs> Hadi bay bay.